E, tabii ki Alevi çalış bu çalıştayda, bu komisyonda Alevilerin e, sorunlarının e, gündeme getirilmesi olumlu bir şey. Yani biz bunu olumlu olarak görüyoruz ama yeterli mi? Yani işte bu konuda ben gerçekten şüpheliyim. Çünkü e, şu anda bile yani toplumun e, bir kesimi bu barış e, sürecini sabote etmeye, bu komisyonu boşa çıkarmaya çalışacaklardır mutlaka. Ama biz Aleviler olarak taleplerimizi elbette ki ileteceğiz, ileti, iletiyoruz da. Bu konuda e, Alevi derneklerinin, e, Alevi kurumlarının yaptıkları basın açıklamaları, işte e, e, basın açıklamaları, işte ne bileyim e, çeşitli etkinlikleri var. Kendi e, şeyimizi gündeme getirmek için. Tabii ki biz bu işin arkasında olmalıyız. Biz bu komisyonda e, Alevi olarak bulunan, Alevi haklarını savunabilecek DEM Parti olsun, e, diğer e, Celal, Celal Fırat e, e, arkadaşımıza olsun, canımıza olsun destek vermek için bizim çok güçlü olarak e, bu e, isteklerimizin e, arkasında durmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Eğer biz e, hani hiçbir şey yapmadan her şeyi komisyona havale edersek tabii ki bu da doğru bir şey değil. Ha, bu e, konuda komisyon e, bu koşulların hepsini karşılayacak mı? Bu isteklerin hepsini, bu taleplerin hepsini karşılayabilecek mi? Yerine getirebilecek mi? E, bunu da zamanla göreceğiz.
Hı hı.
Ama gidişat e, şu anda fena değil diyebilirim ama tabii ki yeterli de değil. Yeterli olması için de bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onlara destek ve güç vermemiz gerekiyor. İsteklerimizi, taleplerimizi, bizim işte e, Alevi kurumlarının e, işlevli hale gelebilmesi, devletin Alevilik inancından elini çekmesi, e, ziyaretgahlarımızın, iki, o, o ziyaretgahlarımızın, dergahlarımızın işlevli hale getirilmesi, yeniden ibadethane haline getirilmesi, devletin Aleviliği, inan Aleviliği kültür, sanat olarak e, tanımlamasının önüne geçmek için ve alternatif e, üretmesinin, kendi Aleviliğini yaratmasının, kendi Aleviliğinin kültürünü yaratmasının önüne geçebilmesi için tabii ki biz de Aleviler olarak bu işin arkasında ciddi bir şekilde durmamız gerekiyor.
Evet.
Bunları boşa çıkarmamız gerekiyor. İşte Dersim'de yapıyor bunu, Hacı Bektaş'ta yapıyor bunu. Ee, yani Aleviliğin en güçlü olduğu yerlerde Devlet kendi Alevilerini, kendi kurumlarını Alevilik e, sanki bir kültürmüş gibi, sanki bir inanç değilmiş gibi kendi bağlamından, kendi özünden kopararak kendi istediği şekilde biçimlendirme, işte kendisine biat eden, kendisine koşullanan bir Alevilik, kendi, kendi kontrolü altında bir Alevilik.
Hı hı. Hı hı.
Asimilasyoncu politikalarını her yerde, yani her şekilde sürdürüyor, her taraftan saldırıyor Aleviliği, işte e, camileri cemevlerine dönüştürme projesi kapsamında işte Çorum'un bir köyünde mesela cemevinden e, ezan okutmak gibi işte Alevi çocuklarını e, e, şey derslerine işte e, e, din derslerine pardon <laughs> din derslerine zorlamak zorlamak gibi bizim yani bu e, bütün bunlardan kurtulabilmemiz için gerçekten barışı, demokrasiyi gerçek anlamda inşa edilebile, edilebilmesi için bizim Aleviler olarak tam da bu işin merkezinde yer almamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Din dersleri, din dersleri, zorunlu din dersleri. Evet.
Çünkü bu, bu bizim çocuklarımızın, kendimizin, yani bizden sonrakilerin de, çocuklarımızdan sonrakilerin de geleceğini etkileyecek bir mesele.
Evet.
Çok ciddi bir mesele. Bizim bu yüzden daha güçlü durmamız gerekiyor. Daha taleplerimizi daha ısrarlı, güçlü bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Ee, doğamızın talan edilmesine karşın, kültürümüzün asimile edilmesine karşın, devlete kontrolüne girme, girmememize karşın, işte kendi geleceğimizi daha onurlu ve daha iyi bir gelecek sağlamak için bizim gerçekten daha güçlü bir şekilde sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Bunun için işte tabii ki şöyle bir gerçeklik de var. Bizim sesimizi kısmak için her şeyi kullanıyorlar ama biz de kendi sesimizi çıkarabilmek için en ufak bir imkanı bile değerlendirmemiz gerekiyor. Sesimizi yükseltmemiz gerekiyor ve e, o komisyona kendi taleplerimizi güçlü bir şekilde iletmemiz gerekiyor.
İmha konseptinin, tekçilik üzerine kendisini inşa eden e, Cumhuriyet e, modernitesinin gelmiş olduğu sonuç. Yani e, sizin de belirttiğiniz gibi özellikle işte yirmi yedi Şubat'ta e, Sayın Abdullah Öcalan'ın e, kamuoyuna çağrısı, peşinde e, beş yedi Mayıs'taki e, on iki kongre ve on bir Temmuz'da Süleymaniye kentinde silahların yakılması, bu yeni bir süreçtir. yüz yıl sonrasındaki yeni bir süreçtir. Bunun gerekçesini de zaten belirtmişlerdi. Kürdün inkar süreci artık bitmiştir. Kürtler kendilerini görünür kılmışlardır. Yeni süreç barış ve demokratik siyaset stratejisidir. Özgürleşme stratejisidir. Bu süreçte ortak vatanda eşit ve özgür yurttaş olarak çalışmak, yaşamak için de kapsayıcı hukuk, pozitif entegrasyon, barış ve demokratik toplum stratejisinin esas alınması sadece Türkiye'ye yönelik, Kürtlere, Alevilere yönelik değildi. E, tabiri caizse Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında başta e, Türkiye e, ve Kürdistan olmak üzere Orta Doğu'ya yönelik bir perspektiftir.
Evet.
E, görüşmeler yapıldı, konuşmalar yapıldı. Tabii ki sonuç itibariyle e, bir komisyonun kurulmasına karar verildi. Benzer durumu yaşayan ülkelerin hemen hemen çoğunda çeşitli komisyonlar, meclisler, diyelim ki hakikatleri araştırma komisyonları, e, akil heyetler oluşuyor. E, daha önce de, de bazı tecrübeler oldu. En nihayetinde komisyon bu önerileri kabul edildi ve biz de komisyonu önemsiyoruz. E, nedenine gelince de e, Türkiye'de e, parlamentoda bulunan hemen hemen partilerin hepsi diyebilirim, bir iki parti hariç. E, burada görev aldı, sorumluluk aldı. Kendi özgür iradeleriyle bu komisyona katıldılar ve e, barış ve demokratik siyaset stratejisinin e, Türkiye'de görünür olmasıyla ilgili çalışmalar yürütüyorlar. Ciddiye alıyoruz. Komisyonun kapsayıcı olması güzeldir. Ayrıca da sadece milletvekilleri ve partilerle değil, hemen hemen üçüncü alanın diyebileceğimiz bütün sivil alan, demokratik kitle örgütleri, emek örgütleri, sendikaları da muhatap alması, bu sürecin toplumsal tabanla beraber yürümesi, barış mücadelesinin toplumsal tabanla toplumsallaşması önemlidir. Bu güçlüdür. Bu yönüyle biz de geçen hafta zaten programımıza da değinmiştik. Komisyona bir önerilerimizde dokuz maddelik bir öneriyi de kamuoyuyla paylaşmıştık. Komisyonun bu yönüyle toplumsal kesimlerinin önerilerini dikkate alarak dün de kamuoyunda paylaşıldı. Onlarca kurumun komisyonla görüşmesi önerisi kabul edildi. Bunun içinde odalar, sendikalar, kadın örgütleri, çevre örgütleri, ekoloji örgütleri, sol sosyalist kurumlar, inanç kurumları bir bütünen e, özgür ve eşit bir yaşamı savunan bütün kesimlerin komisyona gidip e, Türkiye ile ilgili, barış ve demokratik strateji ile ilgili, kapsayıcı hukukla ilgili, pozitif entegrasyonla ilgili önerilerini, kaygılarını birebir orada, o meydanda söylemesi en güzelidir. Bu tarihi bir andır. Bu çerçevede Alevi toplumunun, Alevi toplumunun özellikle Cumhuriyet modernitesiyle beraber e, ötekinin ötekisi konumuna gelen e, bu toplumun komisyona gidip kendi sorunlarını, önerilerini komisyonda söylemesi, bu da tarihi bir fırsattır. Bu da önemlidir. Bir ilktir. Bundan dolayı e, elbette ki barışın inşa edilmesi, barışın toplumsallaştırılması mücadelesi güçlü bir mücadeledir. E, bu demokratik siyaset aynı zamanda demokratik cumhuriyeti de inşa edebilecek hakikati kendi içinde taşıyor. Demokratik siyaset, demokratik cumhuriyet birbirleriyle ilişkili kavramlardır. Bu yönüyle komisyon yüz yıllık tekçi anlayıştan ziyade Türkiye'nin çok kültürlülüğü, beraber ortak e, tekleşmeden birlik içerisinde yaşama düsturunu esas alırsa e, bir yol alacağına inanıyorum. Alevilerin içinde olmadığı, söz kurmadığı, e, Türkiye'ye yönelik e, temel stratejiyi dile getirmediği bir komisyon elbette ki eksik kalır. Ve Aleviler e, bu dakikadan sonra e, sorunsallık ve e, sorunu çözme konusunda, ilişki ağı geliştirme konusunda bence yeni bir kapı, yeni bir eşiğe geldiler. Sürekli karşıt oluşturma,